Merhaba sevgili Metropol'den izleyicileri. Ülkede ve dünyada ekonomik krizden, toplumsal krizlerden en çok etkilenen kesimin başında kadınlar geliyor. Sorun varsa çözüm de bizde diyen kadınlar kendi mahallelerinde, semtlerinde oluşturdukları kooperatiflerle güçlenerek çeşitli faaliyetler, dayanışmalar örgütlüyorlar. Bugün de Kağıthane ilçesindeki Nurtepe mahallesinde bulunan İlk Adım Kadın Kooperatifine geldik. Buradaki kadınların çalışmalarına, faaliyetlerine kulak vereceğiz. Sözü daha fazla uzatmıyorum. Metropol'den başlasın. İlk Adım Kadın Kooperatifi'nden Gülten Hanım ve Zöhre Hanım'la birlikteyiz. Öncelikle sizi tanıyarak başlayalım. Ee, nedir kooperatif, neler yapar, nasıl tanıştınız kooperatifle diyerek.
Ben Gülten Bingöl, e, Muş Vartoluyum. E, doksan birde eşimin tayininden dolayı buraya geldik. Geldiğimde Nurtepe'de Vartolar Mahallesi'ne gelmiştim. E, hepsi benim gibi işte ya zorunlu göçle gelmişler ya da iş icabı gelmişler. Ve bu kadınlar çalışmak isteseler de çalışamıyorlar. Çok çocuklu olduğu için ya da dil bilmedikleri için ya da hiç evden çıkmadı, okur yazar olmadı, şey okuma yazma olmadığı için. Belli bir süre burada e, kaldıktan sonra çalışma hayatına geçmek zorunda kaldım. Çünkü eşimin maaşıyla e, kiradır. Çünkü kira mira bilmiyorduk. Biz burada kiraları öğrendik.
Hı hı hı.
E, zor durumdaydık. Üç tane çocuğumu okutuyordum. Aynı zamanda yanımda başka öğrenciler vardı. Kaynımın yakın e, eşimin e, yeğenleri. Ve ekonomi olarak zorlandığımız için çalışmak zorunda kaldım. Çalıştığım yer anaokuluydu. E, Şişli'de. E, zaten ben de okur yazardım ancak ya anaokulun yani ya aşçılık yapabilirdim ya çocuk bakabilirdim.
Hı hı.
Yaptığım işler bunlardı. Ve anaokulunda aşçılık yaptım. Ondan sonra belli bir süre sonra işte, e, çıkmak zorunda kaldım.
Çocuklardan dolayı mı?
E, kayınvalidem rahatsızlandı, yanıma geldi.
Hı hı.
O dönemde çıkmak zorundaydım çünkü bakan kimse yoktu.
Yani bakım emeği vermek için aslında yine.
Evet, evet. Çıkmak zorunda kaldım. O çıktıktan sonra mahalledeki kadınları daha iyi gözlemledim. Gerçek anlamda da hepsi çalışmak istiyor, sosyalleşmek istiyor ama o alanları yok.
Hı hı.
Onun için de kendi komşumla işte sohbet ederken senin biz ne yapabiliriz, işte bu kadınlara nasıl dokunabiliriz, kendimize nasıl dokunabiliriz, hani uzağa işe değil de kendi mahallemizde olursa nasıl yapabiliriz? Biraz bir araştırma yaptık. Ondan sonra Kadın Emeği Değerlendirme Vakfı'yla tanıştık. Orada onlar e, mahalle anneliği programı vardı. E, o eğitimi aldığın zaman kendi odan, şey, evinde bir oda dizayn ediyordun, onlar gelip dizayn ediyorlar. Orada bir çocuk değil birkaç çocuk bakabiliyorsun.
Hı hı.
Hem evindesin hem çocuk bakıyorsun, para kazanıyorsun.
Yani evinizin bir odası bir nevi kreş gibi oluyor.
Kreş gibi yapıyorduk.
Hı hı.
Ama bu biz o eğitimi aldıktan sonra o sosyal, ondan sonra girişimcilik eğitimini aldık. Farklılıklara saygı eğitimini aldık. Bu eğitimlerden sonra şu geldi bize. Yani niye birkaç tane çocuk? Zaten yine baktığımız çocuk zengin, yani kendi güçlü kadının çocuğu oluyor.
Hı hı.
O güçlenmiş, işe gidiyor, biz de onun çocuğuna bakıyoruz.
Hı hı.
Ee, peki mahalledeki öbür kadınların çocukları hem çocuk yararlanamıyor o anaokulunda, okul öncesinde, hem de anne yararlanamıyor. Biz bu konuda ne yapabiliriz? Bu fikrimizi KEDEV'le paylaştığımız zaman Kadın Emeği Değerlendirme Vakfı'yla bize şunu söylediler. doksan dokuz depreminden sonra e, İzmit'te bir kooperatif kurduk. Sosyal kooperatif. Kooperatif deyince ya tüketici kooperatif ya yapı kooperatif aklımıza geliyordu.
Hı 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 hı.
Ve biz bu ko- e, kooperatif kurduk deyince e, bizi götürdüler. Uygulama olarak yerinde gördük. O kadar değişik geldi ki bize, o kadar yüce geldi ki o afet içerisinde, o acıların içerisinde o kadınlar bir araya gelmiş, kooperatif kurmuşlar, kendi çocuklarına bakıyorlar.
Hı hı.
Aynı zamanda üretim var, mutfakta üretim yapıyorlar, yemek dışarı veriyorlar. Bu çok kıymetli geldi. Biz geri dönüşte burada iki bin birde başladık çalışmalara. Eğitim aldık, kooperatif, şey, KEDEV'den aldığımız eğitimleri kendi mahallemize dönüp kadınlara aktarmaya çalıştık.
Hı hı.
Bu aktarmayı da ya cemevin e, toplantı salonunda, e, Kur'an kurslarında, e, sivil toplum salonlarında böyle bir araya geldiğimizde bunları aldığımız eğitimleri kadınlara aktardık.
Hı hı.
İyi bir grup olduk. Büyük bir grup olduk.
Bu depremde dediniz ya orada gördük diye, aslında böyle doğal afetlerde ne kadar toplumsal olarak birlikte hareket edebildiğimiz ortaya çıkıyor değil mi? Bir de kadınların aslında hem savaşlardan hem de afetlerden en çok etkilenen kesim olması dolayısıyla hem de kendi çözümlerini de en pratik şekilde yani üretenler yine kadınlar oluyor.
Ya kadınsan zaten toplumun bütün zorlukları sana dayattığı bütün zorlukları zaten yaşıyorsun. E buna ek de afet de geldi mi o kadın artık nasıl çıkabiliyor? Yine de çıkabiliyor, güçlüdür, çıkabiliyor.
Evet, evet. Hı hı.
Bu gücü ortaya çıkarmak. Önemli olan kooperatifçilik aslında burada çok yararlı.
Hı hı.
O gücü ortaya çıkarmak, o kadının okur yazar olduğu halde neler yapabileceğini, ben okur yazarım.
Hı hı.
Neler yapabileceği aslında o uygulamalarda ortaya çıkıyor ve biz onu orada gördük.
Hatta okur yazar olmasa bile değil mi?
Olmasa bile. Aynen.
Emeğiyle, üretimiyle.
Yani e, Bir kadın evi çeviren bir kadındır. Koda, koca dışarıda çalışıyor, getiriyor eve, işte satın aldığını da eve getirse mutfakta kadın tüketiyor ve onu ne kadar muazzam tükettiğini, o kullanılan eşyaları ne kadar değerli kullandığını, onun zaten bilincindeyiz ve bunu görünür kılmak.
Hı hı. Evet. Ekonomiyi. Hı hı. Evet.
Burada da işte o kooperatifi öyle gördükten sonra geldik buraya. İşte aldığımız eğitimleri kendi mahallemizde kadınlara verdik. Ve e, iki bin dört yerel seçimlerde de şunu çok iyi biliyorduk. Yani siyaset girmemeli.
Hı hı.
Bizim yaptığımız işe siyaset, çünkü hepimiz bazı yerlerde siyasetlerden de gelmeyiz.
Hı hı.
Siyaset girmemeli. Çünkü siyaset taraftır.
Evet.
Bizim asıl amacımız, özellikle kendi, kendi öz amacım, hiçbir şeye dokunulmamış, hiçbir şeyle ilgisi olmayan o kadını nasıl güçlendiririz, o kadınla nasıl yan yana oluruz? Çünkü şu çok önemlidir. Kadınlar hepsi aynı, hangi siyasette olursa, hangi dinde, hangi dilde olursa olsun sorunları birdir.
Hı hı.
Çözümler de bir olmalıdır. Ve o birlikte, evet, evet o çözümleri de beraber bir araya gelip çözebilirler.
Siyaset üstü bir şey aslında.
Birebir değil.
Hı hı.
Ancak bir arada olunca çözülür ve bunun bilincindeydik. Ve sonuçta işte o kooperatifleri kurmak, o yerel yönetim seçimlerinde de onun çalışmasını yaptık. Orada da muhtar, bölgenin muhtarı, mahallemizin muhtarı tanıyor, tanıdıktı çok sağ olsun. Bize mekan lazımdı.
Hı hı.
İşte yerel yönetime girdi, gittik, sorduk hani böyle bir mekan var mı, biz böyle bir çalışma yürütmek istiyoruz. Yoktu o aralar, yani yoktur bizde dedindi. Ve o yerel yönetim seçimlerinde gittiğimizde muhtar bize dedi ki benim kendi iki kat boş. Gelin oraya çalışmalarınızı yürütün, yürütebildiğiniz kadar. Geldik, temizledik.
Yerel yönetimler de ne kadar önemli değil mi? Doğru bir belediyecilik, kadın odaklı, kadın bakışlı.
Çok önemli. Çok önemli, çok önemli. Çok önemli. Öteki dili olmayan, yani hani günümüzde olduğu gibi benden değilse hiçtir.
Hı hı. Hı hı.
Öyle bir göz olmaması. Biz geldik işte burayı temizledik. Üst katta oyun odamızı yaptık. Alt katta kendimize atölye gibi yaptık. Yani çalışma ofis gibi yaptık. E, iki bin dörtten iki bin beş iki bin altıya kadar protokol yapmadık yerel yönetimle.
Hı hı.
Daha ondan sonra da yerel yönetimle tanışmaya başladık. Çalıştım, yani çalışmalarımız yürüttük.
Hı hı.
Onlar bizimle geldi, gördüler yerimizi. Önce bizimle protokol yapmak istemediler. Sonra Avrupa Birliği bir projeye başvuru yapmıştık Kadın Emeği Değerlendirme Vakfı ile beraber. Aile içi şiddet projesiydi. Bunun yerel yönetiminin de yanımızda olması gerekiyor. Protokolün olması gerekiyor. O zaman bir protokol yaptık. Ve e, Avrupa Birliği'nin projesini de çok başarıyla yürüttük.
Hı hı.
Onu da başarıyla yürüttük. Daha sonra yerel yönetimler de bizi tanıdı. Çünkü biz de öteki dil kullanmadık. Onlar, onların beraber aynı ortak işler yaptık. İşlerimizi de gördüler, çok beğendiler.
Hı hı.
Yani yaptıklarımızı takip ettiler.
Şu güne kadar da biz yerel yönetimde hiçbir sıkıntı yaşamadık.
Yani aslında siz somut olarak bir şeyleri ortaya koyduktan sonra biraz da onların desteğini alarak daha da güçlendiniz.
Sonra, evet, tabii. Ve buna da ve buna da şey görüyorum, yani doğrusu da budur.
Hı hı. Hı hı.
İnsan gördüğüne inanır, yapılanı görünce inanır.
Hı hı.
Hani söylenime değil. Onlar da bizi bir birinci sene kabul etmediler, ikinci senesinde, üçüncü senesinde de gördüler ki biz gerçek anlamda da kararlıyız.
Hı hı.
Bizim hani taraf yok.
Hı hı.
Hepsi bizim için aynıdır. Ve bizim de destek sundular.
En azından engel olmadılar. O da önemli.
Yok, destek de oldular.
Evet.
Binanın kirasını almadılar.
Hı hı.
Mesela bugüne kadar da kirayı almadılar.
Hı hı. Hı hı.
Ceyranı suyumuzu onlar ödüyor.
Hı hı.
E, yerel yönetim ödüyor, belediye.
Ee, peki e, yerel yönetimler dışında devletin e, bu alanda teşviği, yardımı e, böyle bir e, şey oluyor mu hükümetin?
Ya devletin biz bu konularda yasal mevzuat konusuna yine yani biz burayı kurduktan sonra belli bir süresi sonra iki bin on dörtte de üst birliğimizi de kurduk.
Hı hı.
Çünkü biz sürekli devletle e, iç içe olduğumuz için, e, mevzuattan dolayı çok sıkıntılar yaşadığımız için yani her sene, her ay hemen hemen ilk yıllarda her ay Ankara'daydık.
Hı hı.
Ve bu zorlamalarla tabii çok şey de...
Mevzuat dediğiniz ne yani? Nasıl sorunlar oluyordu mesela?
Ya mevzuatta mesela oyun odası sorundur. Oyun odası açamıyorsun.
Hı.
E, vergiler bizim için çok yüksekti.
Evet. Hı hı.
Ortakların e, bizi öbür kooperatiflerde ayırt etmiyorlar. Yapı kooperatifiyle e, tüketici kooperatifi bizi aynı statüde.
Hı hı.
Ama biz sosyal kooperatif, bizim gelirimiz yok.
Ama evet, kar odaklı değil.
Biz kar, kar odaklı değiliz ve Türkiye'de de sosyal kooperatifler yok.
Evet. Hı
Yani o konuda da e, mevzuatı da suçlayamıyorum çünkü böyle bir uygulama yoktu. Avrupa'da var sosyal kooperatifler. Biz Avrupa'ya gittiğimizde gördüğümüzde gelip burada da bunu kendi devletimize anlatıyoruz ki bak Avrupa'da bunlar yapılıyor.
hı hı. Hı hı.
Bizde de burada bu konuda bize destek olun. Kreş açamıyoruz çünkü kreşe uygun değiliz.
Hı hı.
Merdiven altı da değiliz. Merdiven altı da istemiyoruz. Çok kaliteli işler yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunun için de bu mevzuatta bize yer verin. Oyun odalarına yer verin ki onu yaptılar sonra bizim tüzüklerimizde var.
Hı hı.
Kooperatifler oyun odası açabilir. Ee, evet tabii.
Ama o da sizin mücadelenizle oldu. Kadınların ortak mücadelesiyle.
Kadınların da, evet. Tabii ki bizim o kadın mücadelesinden dolayı ortaya yani bu tür değişimler ortaya çıktı. Ve bizim bu başvurularımızla da başvurularımız da çok mantıklı olduğu için onlar da bunu araştırıp bize geri dönüş, dönüşü de güzel oldu.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda aidat konusunda çok yüksek bir anda bir lirayken yüz liraya çıktı. Biz burada da çok sıkıntı yaşadık.
Hı hı.
Hemen böyle bir örgütlenmeyle kooperatiflerin hepsi birden işte telefonlarla, telgraflarla bakanlıkta biz zengin kooperatiflerdeyiz, bizi bundan muaf alın.
Hı hı.
Orada da bize bir e, kolaylık getirdi. Yıl içinde ödeme, yani bir kerelik değil.
Hı hı.
Taksitlere bölündü. Biz o şekilde de ödememizi yaptık.
Çok güzel. Ee, sizinle devam edelim. Siz ne zamandır bu kooperatiftesiniz ve e, neler yapılıyor? Burada yapılan çalışmaları şimdi birazcık somut olarak bize anlatırsanız, kooperatifin içinde çocuk bakımı var, bunu anladık. Bunun dışında neler var?
Bunun dışında e, dokuma tezgahlarımız var. İşte e, El işi yapıyoruz.
Hı hı.
E, çanta dikimi yapıyoruz. Paça katlıyoruz. Yani bunun içerisinde eğitimler alıyoruz.
Hı hı.
Bilmediğimiz eğitimler olursa KEDEV desteğiyle eğitimler alıyoruz.
Siz ne zaman başladınız kooperatifte yer almaya ve ne eğitimler aldınız şu ana kadar?
Ben iki bin, iki bin dörtte başladım. Ee, kızıma kreş arıyordum. Ücretler çok yüksekti. Burayı öğrenince buraya başladım. Ee, daha sonra küçük kızım da buraya geldi. Ben de kendimi bir anda burada buldum.
Hı hı.
Çok mutlu oldum burada olmakla. Ee, devamı sürekli e, geldi devamı. Daha sonra çocuklar okula, ilkokula başlayınca ben bir ara verdim.
Hı hı.
Ee, çocuk bakımı eğitimi aldım. Bundan dolayı iki tane dışarıdan çocuk baktım evimde.
Hı hı.
Sonra e, çocuklar büyüyünce tekrar buraya geriye dönüş yaptım.
Hı hı.
Böyle dön- dönüşüm muhteşem oldu benim de.
<laughs> Aslında çocuk bakımı emeği hep annelerin üzerinden gittiği için kadınların kamusal alanda yer alabilmesi için çocuklarının nerede olduğu, güvende olup olmadığı çok önemli değil mi?
<laughs> Böyle. Evet, çok önemli.
Yani siz eğer böyle bir yer bulamasaydınız belki hiçbir zaman e, böyle imkanlarınız olmayacaktı. Çocuk bakımı ile ilgili destek alamasaydınız.
Olmayacaktı, olmayacaktı. Evet, evet.
Çocuk bakımı eğitiminin dışında da biz mahallede yaşıyoruz ama mahallemizin ne olduğunu bilmiyoruz.
Hı
Biz bu kendi bölgemizde işte mesela bir afet çalışması yürüttük. Afet çalışmasında adım adım sokak sokak mahallelerimizi dolaştık.
hı
Gruplara ayrıldık. Ve bu gruplarda işte bir tane İTÜ'den hoca, KEDEV'den bir arkadaş, mahalleden üç arkadaş. O sokaklarda hani girilmemesi gereken sokaklar neredir? Toplanma alanları nerededir? Bunu iki bin dokuz iki bin onda yaptık. Ve bütün haritalarla ortaya çıkardık. Bunu yerel yönetimlere götürdük. Mahallemizde deprem olursa herhangi bir afette nerede barınması gerekiyor? Nereden korunması gerekiyor? Nerede erzak, nerede ilaç bulamamız gereken bu haritalardır. Bu haritalar da uygulansın. Ve bu, bunun üzerine mesela e, belediye başkanı çıktı, toplanma alanlarını gösterdi. Ki ondan önce Türkiye'de toplama alanı yoktu.
hı hı.
Bunlar çok kıymetli şeyler ve bunu bu okur yazar olan kadınlar ortaya, beraber çalışmasıyla ortaya çıktı.
Evet.
Kendi mahallemizde kaç engelli var? Kaç tane okul öncesi çocuk var? Bunların dönem dönem çalışmalarını yürütüyorduk kendi bölgemizde. Ve kadınların ihtiyaçları doğrultusunda mesela pandemi de aniden pandemi geldi, işte bir afet. Orada da yine böyle kadın dayanışma içerisinde işte şunu biliyorduk, Suriyeliler burada çok zor durumda.
Hı hı. Evet.
Bunlar eve kapandılar, gelirleri yok, nasıl geçiniyorlar? Hemen işte oyun odası lideri iyi olan, durumu iyi olan çocuklar olmayan çocukları eşleştirdi. İşte onlar paketlerle onlara destek sundu.
Hı hı.
Ama baktık ki çok fazladır. Biz hemen KEDEV'e bildirdik. Yani biz yettiğimizi yaptık ama burada da yetemiyoruz, çok fazladır.
Hı hı.
Bunu hemen MOFA ile beraber projeye döndürdük. MOFA çalışmasında da işte o yarı zamanlı kadın çalışıyor, on tane yerel Türkiye'li kadın, on tane Suriyeli kadın, günde işte beş kadını arıyoruz.
Hı hı.
O kadının ne yaptığını, ne ettiğini, nasıl geçindiğini hepsini toplayıp e, doğru kurumlara yönlendiriyoruz. O kurumlardan da çalışma şey yönlendirme yapıyor.
Hı hı.
İşte gıdaysa gıda, psikoloji destekse psikoloji destek.
Hı hı.
Ve bu konuda mesela Boğaziçi Üniversitesi çocuklar hani evde telefon yok, bilgisayar yok, e, okuldan geri kalıyorlar. Boğaziçi Üniversitesi onlara ders verdi.
Hı hı.
Okul öncesini e, Zoom'da annelerle çalışıldı. E, ilkokula gidenleri oyun odamızda mesafe koruyarak beşer altışar çocuklara, hani bu imkanı olmayanları orada ders verildi.
Hı hı. Hı hı.
İhtiyaca göre o kadınlar neye ihtiyaç duydularsa onlara göre Zoom üzerinde psikolojik.
Hı hı. Yani hem deprem sürecinde hem pandemi sürecinde zaten kadınların evde olması, özellikle pandemide yine çocukların da evde olması dediğiniz gibi, e, çok zorluydu.
Tabii tabii.
Peki ben, e, Zöhre Hanım'la yine devam etmek istiyorum. Son olarak şeyi, e, söyleyeceğim. Sonra da birazcık burayı gezelim istiyorum. altı Şubat depreminden sonra burada yine nasıl, e, çalışmalar yaptınız, neler yaptınız dayanışma için deprem bölgesiyle?
E, altı Şubat'ta işte çevremizdeki sivil toplum örgütleri, derneklerin yardımcı olduk. Ürün toplamaktan, ürün paketlemekten.
Hı hı.
Daha sonra e, Kedev'in Nahıl bölümünde bir ürün toplaması vardı. Orada paketlemede birkaç arkadaş gittik, yardımcı olduk. Ee, onun dışında işte kendi aramızda toplantı yaptık, adreslerimizi belirledik.
Hı hı.
Hani tekrar biz de böyle bir şey yaşarsak nasıl birbirimize, evet, nasıl birbirimize ulaşırız diye bir program hazırladık.
Bir İstanbul depremi olursa. Hı hı. Hı hı.
Adreslerimizi belirledik. Ee,
Bir afet eğitimi düşünüyor musunuz burada? Yoksa yapmış mıydınız daha önce?
Yani biz onların eğitimini aldık, ev içi
Hı
ev için.
hazırlıklarımızı da yaptık. Onun
hı.
Evet.
için onlar çıktı ortaya öyle.
Hı hı.
Bunlar çıktı ortaya.
Hı.
Şimdi bu şekilde böyle devam ettik.
Emeğinize sağlık. O zaman şimdi biraz da içerideki çalışmalara bakalım.
Teşekkür ederiz.
Siz de dokuma tezgahının başında yakalamış olduk.
Evet.
Siz burada neler yapıyorsunuz? Sizi tanıyalım ve yaptığınız çalışmaları bize anlatırsanız seviniriz.
Ee, Ben İlk Adım Kadın Kooperatifi kurucularından Oya Kurtuluş. Ee, aşağı yukarı yirmi yıldır buradayım. Ee, dokuma tezgahlarında eğitim alarak başladık. Ben dokumayı bilmiyordum çünkü burada öğrendim. Ee, hem Kadın Emeği Değerlendirme Vakfı'nın Nahıl bölümü var. Ee, oraya sipariş üzerine çalışıyoruz. Bir de Giy firması var. Onun kemerlerini yapıyoruz. Şu anda da onun kemerlerinden bir tanesinin çalışmasındayım.
Dokuma aslında birazcık unutulmaya yüz tutmuş kültürlerimizden birisi değil mi? Bunu hala sürdürüyor olmak size nasıl hissettiriyor?
Valla ben çok gururlanıyorum. Çok severek yapıyorum. Çok sevdiğim bir işti zaten. Ama öğretecek kimse yoktu. Okul zamanlarında biliyorsunuz çivilerle öğretiyorlardı elimizde tarakla. Ama hiç e, Hiç düşünmezdim. Eee, belirli bir yaştan sonra öğrenip de tezgahta iş yapacağım, bir şeyler kazandıracağım ve kazanacağımı.
Nasıl hissettiriyor peki bu hiç düşünmezdim dediğiniz şeyi bugün yapıyor olmak, üretiyor olmak size?
Yani bu bir başarı, benim için bir başarı belirli bir yaştan sonra. Eee, alınan siparişi yapıp ortaya çıkartmak, eee, onu bitirip eve gitmek acayip eee, güzel bir haz veriyor bana.
Peki bu kemerin bitmiş hali var mı elinizde?
Şu anda bitmiş hali e, yukarıda var, şu karşıda var.
Tamam.
Oradan bakabilirsiniz, evet.
Kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Siz ne yapıyorsunuz burada? Dokuma tezgahındayız yine. Siz de dokuma.
Ben de aynen ben de kemeri dokuyorum.
Ne zamandır buradasınız, kooperatiftesiniz?
Ben de üyesiyim kooperatifin ama on on beş yıl oldu. Üç çocuk annesiyim. Bir kızım evli, bir torunum var.
Hı hı. Hı hı, ne güzel.
İki tane bekarım var.
on beş yıl önce daha küçüklerdi tabii. Öyle mi geldiniz buraya?
Yok, büyüktü, yetişkinlerdi. Üniversite okuyorlardı. Ben buraya başladım onlarla.
Nasıl hissediyorsunuz peki? Daha önce yapıyor muydunuz dokuma? Burada mı?
Köydeyken doku yapıyorduk, halı dokuyorduk, kilim dokuyorduk, beceriyorduk. Yani o zaman köyde biz başlamıştık.
Hı hı.
Burada da eğitim aldık. Daha farklı şeyler dokumaya başladık.
Peki, e, sizin çocuklarınız biliyor mu hiç? Onlara öğrettiniz mi?
Yok, çocuklarımız hiç bilmiyor.
Hı hı. Nasıl hissediyorsunuz peki burada geliyorsunuz, birçok kadın bir aradasınız, bir kadın kooperatifinde olmak?
Ya buraya gelince deşarj oluyoruz, mutlu oluyoruz. Yani en azından sıkıntılarımızı atıyoruz. Evden olsak ne olacak? Akşama kadar temizlik, temizlik. Çocuklar da büyüdü artık. Sıkıntılarımızı burada işlerle, sohbetlerle, toplantılarla, şeylerle geçiriyoruz zamanımızı öyle.
Böyle küçük bir dokuma nasıl yapılır görebilir miyiz acaba?
İşte böyle iplerimizi böyle tek bu taraf sağ, sol çeviriyoruz böyle.
Bu ipleri siz istediğiniz şekilde.
Bu kumaş, bunlar kumaş. Getiriyor, giy şey var firması getiriyor, biz kesiyoruz makasla.
Hı hı.
Hazırlıyoruz, ondan sonra dokumaya başlıyoruz. Renk renk yani arayla renk renk atıyoruz.
Hı hı. El emeği.
El emeği, aynen el emeği, göz nuru.
Ben yapabilir miyim acaba ya?
Gel gel. Gel gel. Tamam.
Kalktığımda şey yapıyorum, kumaşı kopuyorum, bıraktığımda o geliyor,
Aynen.
Aynı yön olursa boşa gelir, dikkat et.
sıkıştırıyor.
Tamam, bırak.
Tamam, deneyeceğiz şimdi bir dakika. Evet, şimdi, e, dokuma tezgahının başına ben geçtim. Bakalım yapabilecek miyim? Gerçekten biraz zor görünüyor ama deneyeceğim.
Evet.
Eline sağlık.
Ee, teşekkür ediyorum. Hayatımda ilk defa ben de dokuma yapmış oldum sizlerin sayesinde. Çok sağ olun. Gerçekten, e, çok güzel emekler. Umarım doğru yerlerde, doğru ellerde buluşur diyeyim. <laughs> Merhabalar, sizi makine başında yakaladık. Ee, sizi tanıyalım. Burada neler yapıyorsunuz? Anlatırsanız seviniriz.
Eee, ben, eee, iki bin dörtten beri, kooperatifin kuruluşundan beri buradayım. Eee, aynı arkadaşlar gibi biz burada dikiş dikiyoruz. Gerçi Yıldız sürekli.
İsminiz? Hı hı.
Eee, gerçi burada her işi yapıyoruz. Herkes her işi yapıyor. Dokuma da yapıyorum, dikiş de yapıyorum. Sevdiğimiz için herkes burada her işi yapıyor yani.
Peki siz biliyor muydunuz yoksa burada aldığınız eğitimlerle mi öğrendiniz dikiş dikiş?
Yok, dikişi biliyordum.
Hı hı.
Dikişi biliyordum.
Neler yapıyorsunuz bize gösterirseniz biraz?
Mesela ş- buradaki işte arka, içeride dokumalarımız var. Arkadaşlar dokuma yapıyorlar. E, dokuduktan sonra biz bunu kalıba sokuyoruz. Makyaj çantası.
Hı hı.
Sonradan dokuduğumuz etemin gibi dokumanın üstüne iğneyle işliyoruz bir daireten.
Hı.
İşledikten sonra tekrar içine astarlı dikip böyle bir makyaj çantası yapıyoruz.
Bunları peki nerede satışa sunuyorsunuz? Yani buranın tabii ki bir sivil toplum kuruluşu, kar amacı gütmüyor ama tabii ki belli giderleri var. Kadınlara destek olmak için, sizlerin geçimi için buradasınız. Onu nasıl, e, organize ediyorsunuz diyeyim.
Ya onu bizim Kadın Emeği Değerlendirme Vakfımız var sağ olsun. Onlar satışımızı yapıyorlar.
Hı hı.
Aynı zamanda internette de satışlarımız yapılıyor. Ama çoğunlukla elde de çok alan var.
Hı hı.
Çünkü bu çevrede böyle bir şey yoktur hiç. Hem dokuyup hem üstünü işleyip hem dikip bitirmek. Yani makyaj çantaları, çocuklara kalemlik böyle yapıyoruz. Sipariş üstü çalışıyoruz zaten biz.
Hı hı.
Ee, bir de bizim amacımız atık değerlendirme. Kalan ko- geri dönüşüm.
Geri dönüş.
Evet, mesela bunları olduğu gibi elbiselerimizde, pen, kalan penye tişörtlerimizi kesip böyle değerlendirip ay, dışarıda dokuma makinesinde atölyemizde yapıyoruz.
Hı hı. Peki burada iki bin dörtten beri bulunuyorum dediniz. Nasıl hissediyorsunuz böyle bir üretimin içerisinde var olmak size nasıl hissettiriyor?
İlk ben buraya geldiğimde biraz olumsuz baktım. Dedim ki o kadar anlattılar, eğitimlere girdim, o kadar anlattılar, o kadar anlattılar ki. Yani çok eski bir ha- kilimin üstünde eğitim alıyorduk yani. Öyleydi. İçimden de, ay, yüzüne de söyledim ya hocam dedim Allah aşkına eski bir kilimin üstünde eğitim anlatıyorsunuz bize. O kadar bizi yükselttiniz, yükselttiniz ki dedim. Çok dedi olumsuzsun dedi. Ve kaç sene sonra geçti, zaman geldi geçti, biz bu düzeye geldik. Bana diyor ki hala nasılsın şimdi diyor. <laughs> Yani inan şimdi o olmazlardan olmazsız. Evde iki dakika duramıyorum.
Mesela dışarıdan çıkıp geliyoruz, bize diyorlar ki siz oraya çalışmaya mı gidiyorsunuz? Değil, biz gönüllüyüz. Sabah geliyoruz, burada arkadaşlarla oturuyoruz, yapılacak işlerimizi yapıyoruz, siparişlerimizi yapıyoruz. İsteyen evine gidiyor, isteyen burada oturuyor, çay, bir bardak çayımızı içiyor. Ya kapımız bütün kadınlara açık.
Ve kadınlar gerçekten yoktan var diyor, diyor.
Evet.
İmkansız yani burada ne dediniz? Kalan kumaşlardan bunu üretiyorum.
Evet, evet.
Bu da bir imkansızdan var etme.
Tabii, tabii ki herhalde kot pantolonları kesiyoruz, pa- e, yani çanta dikiyoruz. Yani o kadar çok geri dönüşüm, çok üzerinde çalışıyoruz ki ve bunu severek yapıyoruz.
Hı hı. Ve kendinize ve diğer kadınlara da güç oluyorsunuz, umut oluyorsunuz.
Aynen, aynen, aynen. Çok teşekkür ediyoruz.
Kolaylıklar diliyoruz o zaman.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz. Bu çalışmalarımızın sonucu böyle eğitimler aldık. Ee, Almanya'da bir tasarımcımız geldi ve bunun üzerine böyle bize bir kitap çıkardı, eğitimini verdi ve biz bu kitap üzerinden eğitim aldıktan sonra bu dokumaları, çantalarımızı, eğitimimizi aldıktan sonra bunları satmak için önce bir sene Berlin'e gittik fuara, ondan sonra da Frankfurt'a gittik. Ve bunun satışlarını gidip orada yaptık yani.
Kadınların kooperatifte neler yaptıklarına, emeklerine kulak verdik, dokumamızı yaptık, dikişimizi diktik. Bu haftalık Metropol'denin sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.